Kahramanmaraş merkezli 6 Şubat'ta meydana gelen depremlerin ardından bir evin bodrum katında çıkan su her geçen gün artıyor. Depremlerin ardından Göksun ilçesi Yeni Mahalle Çağrı Caddesi'nde Özer ailesine ait 3 katlı apartmanın bahçesinde ve bodrum katında su çıktı.
Nokta burası. Hı hı.
Bahçeden çıkan su bir süre sonra kesildi. Bodrumdaki su ise duvarların arasında bulduğu boşluktan yer altından akmaya devam etti. Evlerinin bahçesinde ve bodrumunda çıkan su nedeniyle endişelenen Fatih Mehmet Özer ve ailesi yetkililerden yardım istedi.
Bizim bodrumdaki seviyenin düşük olmasından dolayı buralarda fazla bir basınç uygulaması olmamış. 6 Şubat'ta Kahramanmaraş merkez üssü olan depremde ilçemiz de etkilendi ve öğlenki depremde saat 1.30'daki olan depremde evimizin bahçe kısmından ve bodrumun kısmından su çıktığını tespit ettik. O süreçten bugüne de hala su yaklaşık 90 gün oldu. 90 gün akmakta. Çevre Şehircilik Müdürlüğümüz tarafından yapılan incelemelerde oluşturulan raporda zemin sıvılaşması olduğu tespit edildi.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Müdürlüğü yetkilileri tarafından incelenen bölgede zemin sıvılaşması olduğu ve suyun bu nedenle çıktığı raporlandı.
Su ile ilgili bölgede bir firmada analiz yaptırdım. İçilebilir değerinin olduğunu ama şu süreçteki yaklaşık 2 ay olduğu tahlili yaptıralı. Şu andaki durumu ne bilmiyorum. Bahçedeki mevcuttaki sondajı da yaklaşık 7 yıldır kullanıyoruz. Herhangi bir sıkıntısı, problemi yoktu. Şu andaki işte mevcut durumu da ne olacak? Onunla ilgili de endişeliyiz. 1 metre, 1,5 metre bura kar dolu.